Meclis yurt dışından gelen misafirlerini ağırladı. İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve cemevi üyeleri taleplerini dile getirmek için meclisteydi.
Bir. İsmi Şah. Bismi Şah. Allah Allah.
İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve cemevi üyeleri seslerini duyurabilmek için Türkiye'de. Dernek üyeleri Alevilerin taleplerine ilişkin imza kampanyasında topladıkları 7.000 imzayı Meclis Başkanlığı'na sundu. Dernek üyeleri daha sonra CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'le basın toplantısı düzenledi. Alevi duası olan Gülbengi'nin okunmasıyla başlayan toplantıda İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi Başkanı İsrafil Erbil söz aldı. Erbil, Aleviliğin yasaklı bir kültür olduğunu söyledi. Yeni anayasa çalışmalarında Alevilerin haklarına ilişkin düzenlemenin yer almamasını eleştirdi.
Anayasal olarak yasaklıyız. Bugün halen yasaklı olarak devam eden bu durumumuzun gelecek olan hazırlığı yapılan anayasada da devam edeceğine dair endişelerimiz ve kaygılarımız var.